Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Bütün ex partnerden haber bekleyenleri ben de buraya bekliyorum. Bir bakalım ex partnerdeki durumlara, sizinle ilgili düşüncelerine, beklediğiniz adım gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunlarla ilgili bir açılım yapacağız bugün birlikte. Bir bakalım ex partner cephesinde neler oluyor, neler olduğundan da ziyade o beklediğimiz adım gelecek mi? Ay aman Allah'ım, neler oluyor, nasıl bir enerji? Ne yaptınız, ne gönderiyorsunuz, enerji gönderiyorsunuz buraya, hissediyorum. <laughs> Çok güzel. Hemen ne diyoruz? Ex partnerlere gelsin. Kartları bugün ben zapt edemedim. Ex partner dedik ve gelen karta bakar mısınız lütfen? Konuşacağız, konuşacağız. Hadi bakalım. Konuşacağız. Evet, kartlarımıza gerçeklik enerjisi yüklüyoruz her zaman olduğu gibi. İlk gelen kartımız şeytan kartı geldi. Ama bir bakalım, bizim için önemli olan şey ne? Zaten şu andaki durumu ve bundan sonraki süreçte beklediğimiz adım gelecek mi gelmeyecek mi? Bunları soracağız ama iyi kötü olumlu olumsuz ne varsa bunu öğrenmek istiyoruz. Ben ve benim kanalımdaki sevgili dostlarım her zaman konuştuğumuz gibi Pollyanna hikayeleri dinlemeye gelmedik. Bittiyse bilelim, devamsa bilelim, değil mi? Bizim için önemli olan şey bu. Açtık kartlarımızı, bakalım bizi nasıl yönlendirecekler. <laughs> Şeytan kartının yerine yanına kupa onlusunu aldık iyi ki. Yoksa biraz önce kalbim duracaktı yani. Oo, değnek dörtlüsü. Evet, başta böyle bir sarsılarak başladık ama sonrasında düzeltme hareketi geldi <laughs> ex partnerden. Oo, dünya kartı. Evet, şöyle yapalım hatta. Yerimizi açalım. Kartlarımız büyük. Huu, İmparatoriçe. Kılıç beşlisi. İmparator. Denge. Para altılısı. Para yedilisi. Hmm. Ve para üçlüsü. Biz bir kez daha kartlarımızı karalım.
Güneş kartı. Evet, gelen sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Dışarıda bir konvoy var ama hadi hayırlısı. Bu konvoy size <laughs> gelsin yoksa partner mi geliyor? Siz duyuyor musunuz sesi bilmiyorum ama dışarıda inanılmaz bir böyle korna sesleri geliyor. Ee, geliyorsa da partnerin ayak sesleri mi bunlar acaba? O zaman biz hiç vakit kaybetmeden kornaları falan bir kenara bırakıp hemen açılımımıza geçelim. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım, evet ex partner ama burada şöyle bir şey var ki yani e, evet burada aslında e, partnerin, partnerle sizin aranızda tamam şeytan kartı geldi ama sonrasında gelen kartlarla ben bunu şu şekilde yorumlayacağım. E, aslında partneriniz sizinle bu ilişkiye başlarken e, böyle bir ilişkiye hazır değil. Ya yasak bir ilişki yaşıyorsunuz. E, eğer değilse, e, yani eğer yasak bir ilişki yaşıyorsunuz ve partneriniz aslında hani e, hayatında bir başka ilişkiye hazır değilken, e, siz onun için olmaması gereken bir şeyken ya da e, sizinle yaşayacağı ilişki sorumluluklarını yerine getiremeyecek bir durumdayken sizinle ilişkiye başlamış ya da yasak bir beraberlik yaşamıyorsanız da belki ciddi bir birliktelik istediniz siz ama partner şu anda kendi hayatında ciddi bir beraberliğe, ciddi bir ilişkiye adım atacak bir durumda değilken e, size karşı koyamadığı için belki böyle bir ilişkiye başlamış gibi gibi siz kendiniz türetebilirsiniz. Yani burada şöyle bir şey görünüyor. Aslında siz onun için olmaması gereken, aslında siz onun için onun hayatında, onun kişilik ve karakter yapısına e, uygun olmayan bir ilişkisiniz. Belki dediğim gibi bağlanmakla ilgili problem oluyan, olan bir insan ama hani e, sizinle girdiği ilişki bu, onun bu karakter yapısına ters olduğu halde hani şöyle söyleyeyim, aranızda öyle bir çekim, öyle bir tutku, öyle bir e, de, enerji oluşmuş ki partneriniz aslında çok e, ilişkiye dahil olmak istemediği halde sizden uzak duramamış. Anladınız mı demek istediğim? Öyle bir başlangıç görünüyor burada. Ee, sizden uzak duramamış, istese de size doğru çekilmiş, istese de istemese de size doğru çekilmiş olduğu e, ve bu şekilde başlayan bir beraberlik görünüyor. İlişkinin başlangıcında böyle başlansa bile belli bir süre sonra birbirinizi tanıdıkça, artık ilişkiyi yaşadıkça, e, o sizi tanıdıkça, enerjileriniz birleştikçe bu kişinin de size karşı gerçek manada sevgi ve aşk duygusu beslediği görünüyor. Çünkü aslında hiç düşünmezken, aslında hiç aklından geçmezken, dediğim gibi ilişkinin başlangıcında çok ciddi içinde tereddütleri varken size karşı koyamadığı halde geldi ya. Sonrasında öyle şeyler yaşamışsınız, öyle güzel paylaşımlarınız olmuş ve siz ona o kadar güzel şeyler vermişsiniz ki enerji olarak bu kişi artık belli bir noktadan sonra gerçekten de gelecekle ilgili de sizinle planlar yapmaya başlamış ama içinden, yani hani Hiç, hiç aslında hiç istemediği, hayatında kendisinin hiç var olmak istemediği yerlerde hayal etmiş sizinle. Ciddiyet istemiyorsa kendisini sizinle ciddi şeyler yaşarken bulmayı hayal etmiş. Evlilik istemiyorsa sizinle evliyken kendisini hayal etmiş farkında olmadan. Bir de bakmış ki böyle bir aşkın içerisine düşmüş yani partneriniz. Ve bu sebepten dolayı da bir bocaladığı görünüyor sevgili arkadaşlarım. Yani aslında hazır olmadığı bir beraberlik, hazır olmadığı duygularla karşılaştığı için partnerinizin biraz bu noktada e, ilişkiniz evet birdenbire hani dediğim gibi ya birdenbire ciddiyete gitmiş ya belli bir süre geçti artık aranızda iki sene oldu, üç sene oldu, dediniz ki e, artık adını koyalım, yani artık bir ilerleme kat etmemiz lazım. O da evet düşünüyor sizinle ama hani böyle birdenbire kendisini bir sıkışmış hissetmiş olabilir partneriniz aslında. Kendisini hazır hissetmediği ciddiyetler, e, illa burada evlilik değildir. Hepinizin ilişkisinde farklı bir şeydir. Belki bir hafta önce tanışmışsınızdır. Hani ciddiyet derken, evlilik derken siz de kendi hikayenizde şöyle değerlendirin. Hani sevgili olarak bir adım atmak gibi değerlendirin. Şimdi kişisel danışmanlık olmadığı için kolektife hepinize sunarken böyle tek tek söylemeyeyim. Siz e, uygun olanı alın. Ha, bu kiminizin ilişkisinde bir adım ileri gitmektir mesela ciddiyet. Kiminizin ilişkisinde artık iki üç senelik bir ilişkiniz vardır, bir senelik bir ilişkiniz vardır. Evlilik teklifi bekliyorsunuzdur gibi gibi kendiniz değerlendirebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Partneriniz özgürlüğüne son derece düşkün bir insan. E, kendi alanına çok fazla müdahale ettirmeyen bir insan ve açıkçası ciddiyet, ciddilik, evlilik, carttır, curttur, ciddi bir beraberlik, bunlara çok fazla aslında sizden önce sıcak bakmayan bir insan. Sizin onun hayatına girmenizle zamanla birlikte bunları düşünürken kendisini bulan, yavaş yavaş bunlara adapte olmaya çalışan bir insan ama ilişkinin belli bir noktasında korkmuş. İlişkinin belli bir noktasında korkmuş ve e, açıkçası bu konuyla ilgili ufak tefek e, partnerinizin size yalanları, entrikaları olabilir. Belki belli noktalarda size sizin duymak istediğiniz şeyleri söylemiş olabilir bu konularla ilgili, bilginiz olsun. Çünkü bir e, ilişki ilerlemiş ilerlemiş ve bir noktada partneriniz artık yalnız olmak istemiş. Artık çünkü yalnızlığı da seven, kendi içsel, yani ilişkisi olsa bile, karşısındaki insanı çok seviyor olsa, çok aşık olsa bile bir şekilde belli bir süreç sonrasında yalnızlığını seven, kendi içine dönmek isteyen, yalnız olmak, özgür olmak isteyen bir karakteri var. Bu sebepten dolayı da aslında ilişkinizde her şey yolunda giderken siz de, siz de o da hani siz de şunu düşünüyorsunuz, her şey mükemmel gidiyor, her şey çok iyi ilerliyor, e, herhalde hiç ayrılmayız dediğiniz bir noktada partnerinizin bir geri çekilmesi ve bir ayrılık sürecine geçiş görünüyor.
Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlarım, bu ayrılık sürecinde, e, ve ilişkinin hani o şey dönemlerinde belli başlı şeylerin sizden saklandığı görünüyor. Onu da belirtmek isterim partner tarafından. E, tabii hikayenizi bilmediğim için onların ne olduğunu bilemiyorum elbette ki. Ama sizden de saklanan bir şeyler de var. Bunları da açıkçası partneriniz hani yüzleşmek istemediği noktada bir uzaklaşma ve geri çekilme, yalnız olma. Hani evlenmektense örnek veriyorum, yalnız olurum, kalbime göre gömerim, unuturum. Seviyorsam da aşıksam da vazgeçerim kafasıyla sizi bırakmış olan bir partner var. Ama <laughs> öyle yapmış ama unuturum demiş, ne olacak ki demiş, sevgi bu, gelir geçer, bir başkasını da severim demiş gitmiş. Ama şu anda ne durumda diye sorarsanız hiç de iyi durumda <laughs> değil. E, neden? E, ama şunu da belirtmek isterim, hiç iyi durumda değil çünkü kafasında siz varsınız, aklında siz varsınız, kalbinde siz varsınız sevgili arkadaşlarım. Yani göstermek istiyorum. Bunu da görelim bence. <laughs> Biz bunu hak ettik. Bence bunu görelim. Bakar mısınız? Dünya kartı. Yani ayrılmış olsa da, bırakmış olsa da, kaçıp gitmiş olsa da e, bu kişiyle siz gönülden bağlısınız zaten. Yani siz o olmayınca, o siz olmayınca hep eksiksiniz sevgili arkadaşlarım. Hayatında her şey mükemmel de olsa, iş, güç, para, mal, mülk ne varsa, her şey mükemmel de olsa siz onun hayatında olmadığınızda belli noktalarda kendisini eksik hissedecek partner ki hissetmeye de başlamış, haberiniz olsun. Yani anlık enerjisine baktığımda partnerin yavaş yavaş böyle bir R, <laughs> R'ye alışı, hafif bir böyle bir geri vites yapışını görüyoruz. E, çünkü sizi özlemeye başlamış, çünkü eksik hissediyor. Yani sizinle tekrar bir arada olma enerjisinde olduğu görünüyor. E, siz onun için busunuz. Şimdi erkekler dinliyorlar, erkek dinleyicilerim dinliyorlar. Sonra diyorsunuz ki hep kadınlara yapıyorsunuz açılımları diyorsunuz. Hayır, eril enerji, dişil enerji olarak düşünün. Sizler de bir erkek olarak bu açılımı dinliyorsanız, yani Ee, üzülen taraf, ilişkide üzülen, kırılan, daha duygusal olan taraf sizseniz siz de bir dişil enerjisinizdir. Yani kendinizi böyle görebilirsiniz. Tamam mı? Eril enerji ve dişil enerji, erkek ya da kadın değil. Bunu biraz araştırın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi herkes de bildiği için burada uzun uzun anlatmak istemiyorum, sıkmak istemiyorum hiç kimseyi. Siz partnerin gözünde şusunuz. Hanımefendiliğe bir bakar mısınız? Yani Yani böyle bir hanımefendi gibi, bir böyle imparatoriçe gibi bütün asaletinizle, bütün dişil enerjinizle, dediğim gibi erkekler de kendi üzerlerine alınabilirler bunu. Bütün dişil enerjinizle, bütün sadakatinizle onu beklediğinizi biliyor. Şu an evet bir ayrılık süreciniz var. Partner biraz açıkçası acemice davranarak bu ayrılığı gerçekleştirmiş. Unuturum gider demiş, anladınız mı? Aman ne olacak, o kadar da sevmiyordum zaten demiş. İşte ben özgürlüğümden vazgeçemem demiş. Şöyle böyle demiş, vazgeçmiş sizden. Çok üzerine düşünmeden, çok böyle kafa yormadan yaptığı bir şey. Ee, ama siz olmadan kendisini eksik hissetmeye başlamış bile.
Ve şu anda da şunu biliyor. Sizin onu beklediğinizi, sizin onu bütün sadakatinizle, bütün sevginizle, bütün aşkınızla beklediğinizi, güzel bir enerjiyle beklediğinizi biliyor partneriniz. Fakat şunu bilmenizi istiyorum ki partnerinizin şu an için gündem konusunda ilişkiniz ve sizden ziyade, evet bunları düşünüyor, e, sizin beklediğinizi de biliyor dediğim gibi. E, bunları düşünüyor, düşüncesinde var ama genel olarak şu anda parasal konular, para, parayla ilgili, işle ilgili, e, bunlarla ilgilendiği bir dönemde olduğu görünüyor. Yani daha çok gündem konusu aşk ve ilişki değil de daha çok işte işidir, gücüdür, parasıdır. İşte parası olan e, bir insansa partneriniz, parayla ilgili bir sıkıntısı olan bir insan değilse, hani başarılı bir insansa iş konusunda daha iyisini elde etmek adına uğraştığı bir şeyler vardır. Şu anda gündeminde daha çok o vardır. Birinci sırada o vardır. E, parayla ilgili ciddi sıkıntıları olan birisi ise, işi gücü olmayan ya da işte bu konuda sıkıntı yaşayan birisi ise daha çok gelecek kaygısı, para kazanma hırsı, bunlarla ilgilendiği bir dönemde olduğu görünüyor. Ama sonrasında siz varsınız aklında. Yani bunlardan arta kalan zamanlarda tamamıyla sizi düşündüğünü e, söyleyebilirim. Sizi düşünüyor, sizi e, istiyor partneriniz ve şu anda ne düşünüyor biliyor musunuz? Ya ben tamam onu bıraktım, unuturum dedim ama o kadar kolay olmuyormuş. Yani ben gerçekten de onu seviyormuşum. Ee, bir artistlik yaptık, bıraktık ama şu anda gerçekten de pişmanım. Ama şu anda da işte parayla ilgili, işle ilgili yolunda gitmeyen şeyler var. Uğraştığım şeyler var. Ee, bunları bırakıp onunla ilgilenemem, ona gidemem. Şu anda doğru zaman değil. Ee, dengeyi sağlamaya çalışıyor partneriniz şu anda hayatında. Yani öncelikle bu en önemli olan konusu ne dedik? İş, para, kariyer, bununla alakalı bir mevzusu var. Şu anda önceliği bu olduğu için onu bir dengeye oturtmak istiyor ve onu dengeye oturttuğu noktada da sevgili arkadaşlarım size gelmek istediği görünüyor. Bu konuda biraz yardım da alacak birilerinden, etrafındaki eşinden, dostundan, belki ortak arkadaşlarınızdan, bir şekilde birilerinden yardım alarak, birilerinden destek alarak partnerinizin şu hayatındaki para, mal, mülk konularıyla ilgili sorununu çözdükten sonra birilerinden yardım ve destek alarak size gelmek istediği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ve ne olacak bilin bakalım, tabii ki de gelecek, o kedi buraya gelecek. Ne dedik? Tekrar bir geri, geri dönüş olacak mı? Bir adım olacak mı? Ex partnerle yeniden bir arada olacak mıyız diye düşündüğümüzde evet, bakar mısınız? Kupa şövalyesi, güneş, kılıç şövalyesi hızla aniden pat diye gelecek partneriniz. Hiç merak etmeyin. Yani şu anda hani e, umrunda değilmişsiniz gibi görünüyor olabilirsiniz. Fakat hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Sadece öncelikleri biraz daha farklı olan bir insan var karşımızda. Dediğim gibi işine gücüne daha çok odaklanmış bir insan olduğu için biraz dışarıdan sizi sallamıyor gibi görünebilir ama e, aklında siz varsınız, kalbinde siz varsınız. Siz onun güneşisiniz. Partner size güzel bir hediyeyle gelecek, güzel bir haberle gelecek sevgili arkadaşlarım. Fakat şunu da söyleyeceğim. Gelirken size ufak tefek entrikalarla da geliyor olabilir. Yani belki barışmak adına Ayrılış sebebinizle ilgili size yalan söylüyor olabi-, söyleyecek olabilir. Bir şekilde sizin gönlünüzü almak için, sizinle tekrar ilişkiye başlayabilmek için bir şey, yani ufak tefek ama ufak tefek yani yalanlarla geleceği görünüyor. Onu da söyleyeyim ama sonuç olarak beyaz atına binip bir hışımla nasıl hayatınızdan pat diye çıktıysa yine pat diye geleceği ve güneşi tekrar doğurtacağı görünüyor. Güneşi doğurtmak nedir? Güneşi doğdurmak. <laughs> Konuşamadım. Hızlı konuşmaktan artık ne söyleyeceğimi şaşırıyorum. Evet. Işık hızıyla atına binecek, beyaz atına binecek, pat diye hayatınıza tekrar gireceği görünüyor partnerinizin ve o geldiğinde de güneş tekrar doğacak. Şu anda karanlıktasınız, şu anda böyle bir, e, bir matem var üzerinizde, bir üzgünlük, mutsuzluk var üzerinizde ya. O kara bulutlar üzerinizden kalkacak, hayatınıza, aşkınıza, ilişkinize, beraberliğinize güneş doğacak sevgili arkadaşlarım. Partnerin gelmesiyle kolektif enerji, çoğunluğunuzun enerjisinde partner beyaz atına binip böyle hızlı bir şekilde hayatınıza tekrar girecek. Tabii siz bu kolektifin içerisinde var mısınız, yok musunuz? Bunu öğrenmek isterseniz eğer, ben daha kesin ve net şeyler duymak istiyorum Tamay Hanım diyorsanız, benim hikayemi bir dinleyin ona göre konuşalım Tamay Hanım diyorsanız eğer, WhatsApp telefon numaram videonun hemen altında açıklamalar kısmında yazıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. İyi kötü, olumlu olumsuz ne varsa hepsiyle yüzleşmeye enerjiniz ve gücünüz varsa ben buradayım. Evrenin size ilişkinizle alakalı mesajlarını olduğu gibi aktarıyorum. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Üzülürsünüz, kırılırsınız, darılırsınız. O sizin bileceğiniz iş. Benim işim size gördüğüm şeyleri hiç değiştirmeden aktarmaktır. Hiç öyle bir kaygım yok. O yüzden de e, her şeyi duymaya niyetiniz varsa gelebilirsiniz. Ben buradayım. Sizleri bekliyorum. Aynı gün içerisinde dediğim gibi randevumuzu oluşturuyoruz. Bana yazdığınız gün e, açılımınızı yapıyorum. Olabildiğince, elimden geldiğince onu da belirttikten sonra, reklamlar bittikten sonra hemen kolektif açılımımıza devam ediyoruz. <laughs> Melek mesajları alacağız. Tabii işaret mesajlarımız bizim vazgeçilmezlerimiz. Sonrasında da diyeceğiz ki ex partner, karşında olsam bana şu anda ne söylemek isterdin? Tamam, geleceksin, geleceğini görüyoruz. Ee, Tamam bekleyeceğim, okey, ama şu anda karşımda olsaydım bana ne söylemek isterdin diye bir konuşturalım bakalım. Aklından neler geçiyor partnerin, kalbinden neler geçiyor, size neler söylemek ister? İki tane seçelim hatta bugün de. Bir tanesini seçelim, istediğinizi seçebilirsiniz. Evet, seçin melek mesajınızı.
Seçtiğinizi düşünerek hemen açıyorum. Biri seçenler için gelsin. Liderlik. Senin için liderlik gücünü ve konumunu eline alma, diğerlerine sevgiyle rehberlik etme zamanı. Güzel mesaj. Evet, parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Biraz hızlan. Belki de senin yapman gereken bir şeyler var. Aklında bir şey var belki bu konuyla ilgili, ilişkiyle alakalı yapsam mı yapmasam mı acaba dedi. Belki de yapman gerekiyor. Harekete geçmen gerekiyor. İşaret mesajlarımızı da alalım. Bakalım işaret mesajlarımız bizi nasıl yönlendirecek? Seçelim bir tanesini. İstediğinizi seçebilirsiniz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz bu arada. Bakalım biri seçenler için mesaj nedir? Matem ve ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Şimdi matem ve ayrılığı gördünüz, üzüldünüz değil mi? Üzülmeyin. Bir altını okuyayım, ne demek istediğimi o kadar iyi anlayacaksınız ki. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Çok güzel değil mi? Böyle başlı başlı okuyunca matem ayrılık deyince insanın böyle bir içi kıyılıyor. Sonra altını okuduğun zaman heh tamam ne demek istediğini anladım diyorsun. Şu anda yaşadığınız ayrılık süreci çok daha güzel bir kavuşma için geçtiğiniz bir yol sevgili arkadaşlarım. İkiyi seçenler, o da seni düşünüyor dedik. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Bunu hisset lütfen kendi içinde, olur mu? O da seni düşünüyor. <laughs> Evet, hemen. Karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin? Evet. Bakalım. Seçelim bir tanesini. Seçtiniz bence. Hemen bakalım biri seçenlerin partnerinden mesaj neymiş, ne, ne geldi? Sen bir meleksin, senin yerini kimse dolduramadı. Biz onu biliyoruz zaten. <laughs> Sen bir meleksin, senin yerini kimse dolduramadı.
İkiyi seçenler. Mesajların kafamda dönüp duruyor. Hani ne mesajlar dayadınız döşediniz kim bilir. <laughs> Sana dürüst yaklaş, yaklaşmak, yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Dedim ya, yalanlar var ufak tefek böyle, özellikle de ayrılığınızla ilgili size yalan söylemiş bu kişi. Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Mesajların kafamda dönüp duruyor diyor partner sevgili arkadaşlarım. Ex partnerin geri dönüşünü burada tescilledik. Dediğim gibi kolektif, yani çoğunluğunuzda olay bu. Çoğunluğunuzda o geri dönüş gerçekleşecek. Ben bu çoğunluğun içerisinde miyim değil miyim bundan emin olmak istiyorum diyorsanız da WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı günün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili dostlarım. O zaman bugünlük benden bu kadar. İnşallah rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Bir sonraki açılımımızda görüşeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Olur mu? Beni destekleyin. İhtiyacım var desteklerinize. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.